Ebabil kuşları. Gördün mü neler olmuş bu açık hikayede? Zalim yıkma derdinde, mazlumsa himayede. Mazlumun Mevlası var, bilmez misin ey sefil? Zalimi yere serer, Mevla'yı dinleyen fil. Hüda rahmetle bakar insanın sinesine. Kayıtsız kalmaz asla masumların sesine. Kamu malı yiyenler hem zalim hem de cahil. İnsana zulmedene bütün kuşlar ebabil. Hakkı çiğnenen kimler, sayıları bilinmez. Hesap günü çetindir, kul hakkıyla gidilmez. Mazlumlara müjdeci bir melektir ebabil. Zalim için zebani, her ebabil, her siccil. Haram kazanç siccildir, idrak edip bilene. Rahat vermez ebedi, düşünmeden yiyene. Ebreheyi arıyor gökten inen her siccil. Delik deşik oluyor siccili yiyen sefil. Zulümle abat olan ahiri berbat olur. Zalimden son duyulan acı bir feryat olur. Hadiseler ibretlik, zamanı aradan sil. Ebabil, siccil, fil ve yerde kıvranan sefil. Sadece Allah gelir zalimlerin hakkından. Masumun gönlü rahat, sen kendi derdine yan. Anneleri, çocukları çok ağlattın ey gafil. Senin korkulu rüyan iki cihanda siccil.
Ebrehe'yi fillere bindiren sebep neydi? Hakikati yok etmek. Kabe'de bahaneydi. Millete zulmedenler ebediyen hep sefil. Zalimler, unutmayın, Allah her zaman adil. Allah her zaman adil.